Mehmet Hoca ile online kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gazların ikinci dersini yapıyoruz. Gazlarla ilgili genel olarak kısmi basınç, mol kesri, gaz karışımları gibi alt başlıkları işleyeceğiz. Başlıyoruz. Birinci başlığımız difüzyon. Difüzyon ve efüzyon. Öncelikle tanımlara bakalım. Difüzyon gazların başka bir gaz içerisinde dağılmasıdır. Bir gazın başka bir gaz içerisinde dağılmasına biz difüzyon diyoruz. Efüzyon ise bir gazın boşlukta dağılmasıdır. Örnek olarak hemen bir şekil çiziyorum. Birinci kabımda helyum gazı var. İkinci kabımda hidrojen gazı var. Eğer ben aradaki musluğu açacak olursam helyum gazı her tarafa dağılacaktır. Yani ikinci kaba da geçecektir. Aynı şekilde ikinci kaptaki hidrojen yine her tarafa dağılacaktır ve birinci kaba da geçecektir. Şimdi ne oldu? Helyum adına düşünürsek başka bir gaz olan hidrojen gazında dağılmış oldu. Dolayısıyla biz buna difüzyon diyoruz. Yani gazın başka bir gaz içerisinde dağılması. Bulunduğumuz oda hava denilen gaz karışımını bulunduruyor. Buraya sıkılan herhangi bir kolonya gazı, kolonyadan çıkan gaz, gaz içerisinde yani hava içerisinde dağıldığı için adı difüzyon olacaktır. Efüzyonu anlatacak olursak aynı şekli verelim. Aynı kabı veriyorum. Birinci kabımızda yine helyum gazı var. Ama ikinci kap boş bu defa. Herhangi bir gazımız yok. Musluğu açtığım takdirde helyum gazı her iki kaba dağılacaktır. Ama bu defa helyum gazı boşluğa dağıldı. Dolayısıyla biz buna da efüzyon ismini veriyoruz. Gazın boşlukta dağılması efüzyon, gazın başka bir gaz içerisinde dağılmasına ise difüzyon deniliyor. Gazlardan yayılmak yani gazın yayılması difüzyon olarak adlandırılır. Biz difüzyonu sembol olarak V sembolüyle, fizikteki hız sembolüyle gösteriyoruz. Difüzyon hızı denildiğinden dolayı. Şimdi günlük hayattan yorum yapalım. Ağır olan daha yavaş, hafif olan daha hızlı hareket eder mantığından dolayı gazlarda da aynı kural geçerlidir. Molekül ağırlığı dediğimiz bir mollük kütle değeri vardır gazın. Molekül kütlesi, molekül ağırlığı ne kadar küçük ise gazın hareket yeteneği o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla difüzyon hızı daha fazla olur. Örnek, aynı koşullarda hidrojen gazıyla helyum gazını karşılaştıracak olursam hidrojenin mol kütlesi 2 gram iken helyumun mol kütlesi 4 gramdır. Hafif olan Yani mol kütlesi küçük olan hidrojen difüzyon hızı olarak daha hızlı hareket edecektir. Yayılması, ortamda dağılması daha hızlı olacaktır. Öyleyse mol ağırlığıyla difüzyon hızı ters orantılıdır. Bunu unutmayalım. Geliyoruz ikinci kuralımız. Eğer bir ortamdaki gaz ısıtılır ya da ortam sıcaklığı yüksek ise doğal olarak taneciklerin kinetik enerjisi artacaktır. Kinetik enerjinin artması difüzyon hızını arttıracaktır. Öyleyse sıcaklık ile, tabii ki hangi sıcaklık bu? Kelvin sıcaklığıyla difüzyon hızı doğru orantılıdır. Bunu da bir örnekle gösterelim. Örnek, eğer elimde benim 25 santigrat derecede hidrojen gazıyla 50 santigrat derecede hidrojen gazı var ise her ikisinin de mol kütlesi, molekül ağırlıkları aynı. 2 gram 2 gram bizi etkileyen bir koşul değil. Sıcaklığa bakıyorum. Daha sıcak olan difüzyon hızı olarak daha hızlı hareket edecektir. Bu mantıkla bir formül üretiyoruz. Formülümüz şunlar. Formül yöntemiyle yapacaksınız bu işlemleri. Birinci gazın difüzyon hızı bölü ikinci gazın difüzyon hızı eşittir. Molekül ağırlığıyla ters orantılı olduğu için MA2 bölü MA1 şeklinde bir formül üretiyoruz. Tabii ki burada sıcaklık değişmiyor. Sıcaklık sabit kabul edilirse. Hocam kök işareti var. Evet, kök işaretini kullanıyorsunuz. Çünkü bu formül kinetik enerji olan 1 bölü 2 mv kare formülünden geliyor. Kök içerisine almak zorundayız. İkinci bir formülümüz daha var. Eğer sıcaklık sabit değil ise V1 bölü V2 eşittir. MA'ları aynen kullanıyoruz. MA2 bölü MA1 diyorum. Ters orantılı olduğu için ama sıcaklıkla doğru orantılı olduğundan T1 bölü T2 şeklinde de işlemi dahil ediyorum. Sıcaklığın sabit olmadığı ikinci durum, ikinci formülümüz. Örnekle gösterelim. Bir cam borumuz var. Cam borunun bir ucundan helyum gazı, diğer ucundan SO2 gazı gönderiliyor. Aynı anda gönderiliyor. Cam borunun eşit aralıkları verilmiş. Hangi noktada buluşacakları söyleniyor. Şimdi mol kütlesine baktığımızda helyumun 4, SO2'nin 64. Bir defa şöyle yorum yapabilirim. Helyumun hızı, difüzyon hızı SO2'den daha büyük olmalı. Çünkü daha hafif. Daha hafif olan daha hızlı gider. Öyleyse helyum daha fazla yol gitmeli. SO2'ye yakın bir uçta karşılaşma olacaktır. Formülle kanıtlayalım. Helyumun difüzyon hızı bölü kükürt dioksit eşittir. Mol kütleleri oranını alıyorum. Bu arada sıcaklık sabit. Sıcaklıkla ilgili bir işlem yok.
SO2'nin mol kütlesi bölü helyumun mol kütlesi. İşlemleri yerine yazıyorum. Helyumun difüzyon hızı bölü SO2'nin difüzyon hızı eşittir. SO2'nin mol kütlesi 64, helyumun 4. Burada sadeleştirme işlemini yapalım. 64 bölü 4'ten 16 bölü 1 oluyor ve 16 kök dışına 4 bölü 1 olarak çıkar. İçler dışlar çarpımı yaptığımız takdirde helyumun difüzyon hızı 4 çarpı SO2'nin difüzyon hızı oluyor. Yani burada ne anlamış olduk? Helyum SO2'nin 4 katı hızda hareket edecektir. Karşılaşma noktasını nasıl tespit ediyorsunuz? Yavaş olana göre hareket edelim. Yavaş olan bir birim ilerlerse helyum 4 katı hızda olduğu için 4 birim ilerleyecektir. Yürütelim. SO2 1 birim ilerlettim. Öyleyse helyum 4 birim gitmeli. 1, 2, 3 ve 4, 5. noktaya geldi. SO2 1 birim daha ilerlesin. Helyum 4 birim ilerliyordu. 1, 2, 3 ve 4. Dolayısıyla karşılaşma noktaları 9. nokta oluyor ki dikkat ederseniz SO2'ye daha yakın bir nokta oldu. Bir diğer soru tarzımız aynı şekilde sabit sıcaklıkta SO2 gazıyla X gazı gönderiliyor aynı anda. Cam borunun 20. santimetresinde SO2 20, X'e 40. santimetrede buluşuyorlar. Buna göre X gazının formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi baktığımızda X gazı daha fazla yol gitmiş. Öyleyse X'in molekül ağırlığı SO2'nin molekül ağırlığından daha küçük olmalı ki daha hızlı hareket edebilsin. SO2'nin molekül kütlesi hesapladığımızda 64 olarak veriliyor. X 64'ten küçük olmalı. Burası 80 olduğu için burayı bir defa eliyorsunuz. Çünkü molekül kütlesinin daha büyük olma ihtimali yok burada. İşlemsel yapıyorum. X'in SO2'nin difüzyon hızı bölü X'in difüzyon hızı eşittir. X'in mol kütlesi bölü SO2'nin mol kütlesi. Ters orantıyı lütfen unutmayın. Çünkü işlem %100 değişir. Hocam hızları bilmiyoruz. Hız ile yol burada doğru orantılıdır. Dolayısıyla yol kavramını hız gibi düşünebilirsiniz. Yani SO2 20 gittiyse hızına 20 bölü X 40 santimetre gittiyse 40 diyebilirim. Eşittir. X'in mol kütlesini bilmiyorum ama SO2'nin mol kütlesi 64 olarak verilmiş. Sadeleştirmeleri yaptığımızda 1 bölü 2 eşittir.
Mx bölü 64 oluyor. Kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyorum. Eşitliğin her ikisinin karesini alırsanız hata oluşmaz. Dolayısıyla 1 bölü 4 eşittir mx bölü 64 oluyor ki buradan x'in mol kütlesi 16 gram çıkıyor. Yani mol kütlesi 16 olan gaz kullanılmıştır ki o da CH4 gazıdır. Mol kütlesi 16 gram olduğu için. Geliyoruz mol kesrine. Mol kesri dediğimiz gaz karışımlarında kullanılan bir ifade. Şu şekilde bir kabım var benim. Burada 4 mol helyum gazımız, 1 mol karbondioksit gazımız ve 5 mol hidrojen gazımız olsun. Bizden mol kesirleri isteniyorsa helyum için düşünüyorum. Mol kesri X ile gösterilir. Helyumun mol kesri. Mol kesri X ile ifade edilir dedim. Helyumun mol kesri eşittir helyumun molü bölü karışımdaki toplam mol demektir. Kendi molü bölü toplam mol o maddenin mol kesrini verecektir. Öyleyse helyumun mol kesri kendi molü 4 bölü toplama baktığımızda 10, dolayısıyla 0,4 oluyor. Birim yoktur mol kesrinde. İkincisi karbondioksitin mol kesri. Karbondioksitin molü bölü toplam mol 10, 0,1 ve hidrojen gazının mol kesrine baktığımızda kendi molü 5 bölü toplam 10, sonuç olarak 0,5 çıkıyor. Ve bütün gazların mol kesirlerinin toplamı daima ve daima kaç tane gaz olursa olsun fark etmiyor. Mol kesirlerinin toplamı daima 1 olur ki buradan da görüyorsunuz 0,4, 0,1, 0,5'ten toplamı daima 1'dir mol kesrinin. Gazlardaki mol kesirlerinin toplamı 1'e eşittir. Kendi molü bölü toplam mol bize mol kesrini verir. Örnek yapalım. Helyumun mol kesri 0,75 olduğuna göre N sayısı kaçtır deniliyor. Farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Konu anlaşılsın diye biraz uzatacağız. Şimdi eğer iki gazımız var dikkat ederseniz. Helyum gazının mol kesri ile karbondioksit gazının mol kesri iki gaz olduğu için toplamda 1 olması gerekiyor. Helyumu biliyorum 0,75, toplamın 1 olması için karbondioksit 0,25 olmalı. O zaman karbondioksidi biliyorum artık. Karbondiokside göre hareket edelim. Karbondioksidin mol kesri eşittir karbondioksitin molü bölü toplam mol. Bulduk mu? Evet. 0,25 eşittir. Kendi molünü biliyor muyum? Biliyorum.
5 bölü N toplamı bilmiyorum. Buradan N toplam eşittir 500 bölü 25'ten toplam mol 20 oluyor. Peki bu 20 mol iki gazın toplamı 5 molü karbondioksit olduğuna göre diğer madde olan helyum 15 mol olmalıdır. Kanıtlayalım doğru yaptığımızı. Eğer ben helyumun mol kesrini arıyor olsaydım kendi molü 15 bölü toplam mol 20, buradan da 0,75 sayısına ulaşmış olacaktım. Kendi molü bölü toplam mol, mol kesrini veriyor. Karışımdaki gazların mol kesirleri toplamı da daima 1'e eşittir arkadaşlar. Geldik kısmi basınç. Kısmi basınç gaz karışımlarında karışımı oluşturan her bir gazın tek başına yapabileceği basınç ya da yaptığı basınç demektir. Örnek, diyelim ki 2 mol helyum gazımız var. 3 mol hidrojen gazımız var. 5 mol karbondioksit gazımız var. Ve kaptaki toplam basınç için biz 30 atm'lik bir değer verelim. Şimdi bu 30 atm'lik basıncın en büyüğünü karbondioksit yüklenmiştir. Neden? Çünkü mol sayısıyla basınç doğru orantılı olduğu için. En az basıncı ise helyum gerçekleştirmiştir. Çünkü mol sayısı en az olduğu için. Kısmi basıncı orantı yöntemiyle de anlatacağız. Formül yöntemiyle de. Önce orantı formülü anlatıyorum. Şimdi kısmi basıncı bulmak istiyorsanız helyumun kısmi basıncı bölü kaptaki toplam basınç eşittir helyumun molü bölü kaptaki toplam gaz diyoruz. Toplam mol. Helyumun kısmisini arıyordum. Helyum bölü P toplam biliyor muyuz? Biliyoruz. 30 eşittir. Helyumun molünü biliyorum. 2 bölü toplama baktığımızda 2, 5, 10 oldu. Dolayısıyla helyum kısmi basınç olarak kaç çıkıyor? 6 atm çıktı. Biz dedik ki basınç ile mol doğru orantılıdır. Basınç ile mol doğru orantılıdır. Eğer helyum 2 mol ile 6 atm'lik bir basınç yapıyorsa hemen şunu söyleyebilirsiniz. 1.5 katı olan mol cinsinden 1.5 katı olan hidrojen gazı da 1.5 katı olan 9 atm'lik bir basıncı yapacaktır. Ya da helyum 6'lık bir basınç yapıyorsa burada 2.5 katı olan karbondioksit de 6'nın 2.5 katı olan 15 atm'lik bir basınç yapacaktır. Ki toplarsanız 6, 9, 15 toplamı yine 30 oluyor. Bu formül yöntemimiz. Formülümüz burada arkadaşlar.
Kısmi bölü toplam eşittir kısminin molü bölü toplamdır. Orantı yöntemini anlatıyorum. Bu defa karbondioksitten gidelim. Şöyle düşüneceğiz. Kapta toplam 10 mol gaz var. 10 mol gaz toplamda 30 atm'lik bir basınç yapıyorsa, sadece karbondioksidi arıyorsam bizdeki 5 mol karbondioksit ne kadarlık basınç yapar? Buradan içler dışlar çarpımı yapılıyor. 10P eşittir 5 çarpı 30'dan 150. Dolayısıyla karbondioksidin mol kısmi basıncı kaç oldu arkadaşlar? 15 atm oldu. İster bu yöntem ister bu yöntem, her ikisinde de mol ile basınç doğru orantılıdır. Bir örnek daha çözüyoruz. Metan gazı, karbondioksit gazı ve hidrojen gazlarının toplam basıncı bize veriliyor. 7 atm. Kısmi basınçlarını hesaplayınız deniliyor. Şimdi burada dikkat ederseniz mol değerleri verilmemiş. 1 mol CH4 16 gramsa 32 gramı bizim için 2 molü ifade eder. Yani 2 mol CH4 var. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit ise 3,01'i yarım mol demektir. Yani 0,5 mol karbondioksidimiz var. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu. Burada ifade edilen 2 mol hidrojen atomudur. Ama 2 mol hidrojen atomu eşittir 1 mol H2 molekülü, yani hidrojen molekülünde bulunur. 1 çarpı 2'den 2'yi sağlasın diye. Dolayısıyla hidrojen de 1 mol demektir. İşleme devam ediyorum. 2, 2,5, 3,5. Toplamda 3,5 mol gazımız var kapta. 3,5 mol gaz toplamda 7 atm'lik basınç yapıyorsa bizden kısmileri isteniyordu. Tek tek hesaplayalım. 2 mol olan CH4 gazı ne kadarlık basınç uygulamıştır? İçler dışlar çarpımı. CH4'ün kısmi basıncı 4 atm çıkacaktır. İkinci gaz olan karbondioksidi bulalım. Bunu da formülle bulalım. Karbondioksitin kısmisi bölü toplam basınç eşittir karbondioksitin molü bölü toplam mol. Yerlerine yazıyorum. Karbondioksidi bilmiyoruz. Bölü toplam. Toplam basıncımız değişmiyor. 7 eşittir karbondioksitin molü 0,5 bölü toplam molleri biliyorum. 3,5. Buradan da karbondioksitin kısmi basıncı ne çıkıyor? 1 atm çıktı. Sonrasında yapacağınız işlem daha pratik yöntem.
CH4'ü 4 buldum. Karbondioksidi 1 buldum. Toplam 5 oldu. 3 gazımız var. Öyleyse geriye kalan hidrojene aittir. Yani 7'den 5'i çıkarıyorsunuz. O da ne oldu? 2,5 ATM'lik kısmı de hidrojene aittir. 4, 5 ve 2,5'in toplamı 7 ATM olduğundan dolayı. Ya da dersiniz ki hocam burası yarım mol, burası 1 mol. Yarımın yaptığı basınç kaçtı? 0,5'ti. O zaman burası kaç oluyor? 2 oluyor. 2,5 olmaması lazım. 2 ATM toplam zaten 7 oluyormuş. 4, 5 ve 7. 2 ATM'lik bir basınç oluyor. Evet, gaz karışımları. Arkadaşlar gaz karışımları denilince aklımıza genellikle bileşik kaplar geliyor. Bileşik kap dediğimiz şey iki ya da daha fazla kabın musluk yardımıyla bağlanmasıdır. Örnek iki kap verdim ben. Birinci kabım, ikinci kabım. Buradaki gazların aynı ya da farklı olması hiçbir şeyi değiştirmez. Aynı gazlarda olabilir, farklı gazlarda olabilir. Ama sıcaklıkları şu an biz eşit kabul ediyoruz. Burada size gazlarla ilgili basınç ve hacim değerleri verilecek. Örnek 4 ATM ve 5 litrelik bir kabımız olsun. Burada ise 10 ATM ve 8 litrelik bir hacim verilmiş olsun. Değerleri gelişi güzel verdim. Musluk açıldığı takdirde CH4 kabın her tarafına, hidrojen kabın her tarafına dağılacak. Dolayısıyla bizde tek bir kap oluşacak. 5 artı 8'den artık toplam 13 litrelik bir kabımız var. Burada bulunan gaz CH4 ve hidrojen gazıdır. Bunların yaptığı basıncı, toplam basıncı arıyoruz şu an biz. Formül yöntemi var. P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 artı kaç tane gaz karışıyorsa eşittir P son çarpı V son formülü. P1 birinci kabın basıncı, V1 birinci kabın hacmi demektir. Yerlerine yazıyorum. 4 çarpı 5 artı P2'miz 10 çarpı V'si 8 eşittir. Son basıncı bilmiyorum ama iki kap birleştiği için toplam 13 litrelik kabımız oldu. 20, 80, 100 oluyor. Eşittir 13P. Öyleyse son basınç 100 bölü 13 ATM şeklinde bir değer kazanacaktır. Örnekle devam ediyorum.
Şimdi sabit sıcaklıkta P son 4.3 atm olduğu söyleniyor. Bize şu kaplardan birindeki hacim istenmiş. 1, 2, 3 diye numara verelim. Birleşik kap olduğu için P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 artı P3 çarpı V3 eşittir. Son basınç çarpı son hacim. P1'i biliyor muyum? Biliyorum. 4 çarpı hacmi 2 artı P2'yi biliyorum. 5 çarpı hacmi 3 artı P3'ü biliyorum. 4 çarpı V'sini bilmiyorum. V eşittir. Son basınç biliniyor mu? Biliniyor. 4,3 çarpı son hacim. Ben buradaki musluğu açtığım an kap tek bir kap haline gelir. 2 artı 3 artı V şeklindedir. Dolayısıyla 5 artı V şekline gelmiştir. Bundan sonrası matematiksel işlem. 8 artı 15 artı 4V eşittir. Dağıtma özelliğini kullanıyorum. 21.5 artı 4.3 V şeklinde oluyor. Diğer tarafa attım 0,3 V, diğer tarafa attım 23'ten 21.5 çıktı. 1.5 kalıyor galiba. Evet, V eşittir 15 bölü 3'ten 5 litrelik bir kabımız oluyor. Kabın hacmi 5 litrelik bir değerdir. Bir örnek daha. İdeal piston hangi noktada denge durur? Eğer biz buradaki musluğu açarsak sıcaklık sabit. Yine bir bileşik kap, formül değişmiyor. P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son çarpı V son. Bildiklerimi yazıyorum. P1 3, V1'i 1 artı P2. Şimdi böyle bir durumda ideal pistonda dış basınç ile iç basınç daima eşittir. Dış basınç 1 olduğuna göre içerideki gazın basıncı da 1 atm olmalıdır. Bunu bilerek 1 yazıyorum P2'ye. Hacmi 1, 2 birim. Dolayısıyla 2 eşittir son basınç. İdeal piston ister 1'de ister 3, 4, 5 herhangi bir noktada dursun. Durduğu takdirde ideal pistonun sağındaki dış basınç 1 atm değişmeyecektir. Pistonun dengeye gelmesi demek iç basıncında 1 olarak dengelenmesi ya da kalması demektir. Öyleyse ben son basıncı biliyorum. Yani 1 çarpı ben son hacmi arıyorum. 3 artı 2'den 5 eşittir 1 ve V eşittir 5 oluyor. Yani son hacim 5 litredir. Burada zaten 1 litrelik bir hacim var.
5'e tamamlamaya çalışıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Dolayısıyla piston 4 noktasında dengeye gelir. 4 litre buradan, 1 litre de buradan son basınç olan 5 litreyi sağlayabilsin diye. Derslerimize devam edeceğiz arkadaşlar diğer videolarda. Kendinize iyi bakın. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Abone olmayı unutmayınız.